Bu kısımda şimdi artık eşyalarımızı getirme vakti. Nereden başlayalım? Ha, bu P N G resmiydi. Ben bunun Photoshop dosyasını hazırladım. Sizler için de, daha doğrusu kanalımıza abone olan arkadaşlarımız için de, yani ücretsiz abone olabilirsiniz, sorun değil. Bu dosyalarımı paylaşacağım arkadaşlar. Tek isteğim sadece abone olmanız. Abone oldum yazıp e, yoruma da yazabilirsiniz isterseniz. Dosyada istiyorsanız ben sizlere paylaşacağım. Salon için bakın buradaki, çünkü burada bir uğraşı var arkadaşlar. Hak, yani hani siz hak verirsiniz. Bakın şuradaki bütün malzemeleri parçaladım ben. Ben parça parça daha doğrusu üst üste getirdim. Bakın şu koltuğum ayrı. Bakın buradaki malzemelerin hepsi ayrı. Gruba gelip buradaki televizyonla birlikte alalım. Şöyle getirelim. Güzel bir şekilde. Bakalım burada tefrişlendirme yapılmış mı? Ha, bu duvarda karar vermişler. Biz de çevirip burada dubleks olduğu için merdivenden dolayı e, küçüldüğü için daireyi biraz böyle değiştirmişler. Aslında ben burayı farklı bir tasarım, yani projedeki tasarımı yapmıştım. Sorun değil. Tekrardan yapıyoruz yani ama e, içteki duvarlar değiştiği için tekrardan burayı yapıyoruz. Şurada ne karar verilmiş? Şöyle bir bakalım. Buradaki yemek masasını alabilirim aslında. Bu güzel bir masa. Bunu burada kullanabilirim belki şu Fransız önünde. Böyle kalabilir bence. Bir sorun olmaz. Burada mutfağımız varmış. Mutfak içinde buradan mı alırız bakalım. Burada e, yine düzenleme yapılmış ya. Ben bunu şöyle komple alayım. Burada kalsın. Daha sonra bu grubun içerisinde katmanı e, tıklayıp bakın buradan kolaylıkla içini seçebiliyorum. Tekrar grubu seçtim. yüz seksen derece çevirip tekrardan da dikey e, yönde çevirdiğim anda mutfağımın şöyle yerine, hatta isterseniz klavyeden ok tuşlarını kullanarak da bunu e, uygun yere getirebiliriz. Şöyle birazcık arttırdım. Şimdi duvar layer'ını üste alıyorduk ya, bakın. Kolon burada kaldı ya. Duvar layer'ını en son işimiz bitince böyle üste doğru çekiyorum. Çektiğimiz anda bakın duvar en üstte görünecek. Şöyle. Mantığı bu. Burada masa yok. Kalsın. Sorun değil. Bu masayı oraya koymak isterdim ama zaten mutfak çok da büyük değil ama buraya oluyor gibi sanki ya. O zaman biz şöyle yapalım arkadaşlar. Burada bu masa kalsın. Bu masayı buradan silelim. Buraya da zaten e, yemek masası bulacaktık. Şurada bir tane var. Bunu alalım. Yerine koyalım. Ha, böyle kalsın. Olabilir. Böyle olabilir. Tamam. Bir iki tane böyle süs getiriyorum. Bir iki tane etrafa koyuyorum. Burada kalabilir. Bir tane de burada kalabilir. En azından renk böyle oluyor hem tasarımda.